Bu nedir? Mesela şu an gerildim çünkü biliyorsunuz ki yani Omegle iyi bir yer değil. Değil abi burası. Burası hoş bir site değil bildiğim kadarıyla. Yanlış mı biliyorum? İçinde sıkıntılı bir şey çıkar mı acaba? Bak şimdi şurada bir ablamız var mesela. Bu videoda bir sıkıntı var mıdır sizce? Ha çıkmaz mı? Güven olmaz. Yok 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 bir şey yok bir şey. Tamam tamam okey. O bu kadar insan yanılıyor olamaz. Bu kadar insan yalan söylüyor olamaz diye düşünüyorum. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ben hamster.
O nedir ya?
O ne?
Ya şey <laughs> çok iyiymiş bu arada, ben hamster.
Be maşallah dudaklara bak.
Bu ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Hamster. Hamster mı? <laughs> Hamster çok iyiymiş. Bundan sonra hamster demek yerine şey demeyi planlıyorum. Hamster. <laughs> Hamster oradan ya.
The prophecy is true.
Oh, inşallah temel değildir de evde kala kala.
<laughs> Ne?
Aman tipini s**eyim sana.
Ya ne?
Onun tipine bak onun. Onun tipine bak.
Bir şey söyleyeceğim. Tipi ne kadar sevimli. Niye küfür etti ki tipine? Tipi gayet tatlı. Ne yaptı sanki? Kıyamam ya. Hamster'a bile laf ediyorsanız artık yanmışız biz.
Dallara.
Allah Allah.
Tavşan mı ne o ya?
Tavşan mı? Neydi o? O neydi o? O neydi o? Çok hızlı geçtik ama o neydi o? O değildi. Hayır, o değildi bence. Biz hareket eden bir havlu gördük sadece.
Karı.
Amca aman amca bak. Ya Allah'ım delireceğim şimdi. Of! Ya bu çok iyi ya. Arkadaşlarım tarafından zorla bara götürüldüm değil mi bu?
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1 başla.
Tamam, kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
12 seconds later.
Göz kırpan kaybeder. 3, 2 3, 2, 1 başla.
Amcanın gözü kapalı değil mi zaten?
İyi misin? Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1. Ne? Oha Ronaldinho. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim. Yanlışlıkla oldu.
Pardon kardeşim, yanlışlıkla oldu.
Adam duyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım, uyan. Uyan da koyayım.
Kalpler.
12 o'clock midnight. 3:28 a.m.
Neden abi?
8:01
Allah aşkına sadece soruyorum. Niye? Bir şey söyleyeceğim. Zade olabilir mi gerçekten? Zade olabilir.
p.m.
Bu ne lan?
Zade bu. Barış. Eski oyun Zade. Bak Zade.
Day 2.
<laughs> Bitmiyor.
Day 4.
Ne yapıyorsun 40 dakikadır? Geç artık.
Команда X.
Oh.
Циклоп. Гамбит. Джубили. Росомаха. Джин Грей. И Профессор Икс.
<laughs> Profesör X. Ay. Of Allah'ım ya. <laughs> En iyisi Profesör X bu arada kesinlikle. <clears throat> Of. Ha, buyurun. Zaten izleneceği kadar izlenmiş de buyurun eğer daha bir daha bir daha tekrar başa sarıp sarıp şey <laughs> uçan avlu görmeye gidin. Kardeşim uçan avlu olayı da şöyle yani. O açıkçası birazcık karmaşık bir olay. Açıklık getirmek istiyorum. O sırada havlunun altında küçük bir kedi var. O bir kedi. Anladınız mı? Orada bir kedi vardı. Kedi çıkmaya çalışıyordu oradan. O bir kediydi. <laughs> Harry Potter boyacısı o. <laughs> Evet, fesatlığın bu arada bir alemi olduğunu düşünmüyorum. Yani fesatla bir alakası yok. Katman listesi çok eski ama. Şey, yayıncıların katman listesi. Yalan olmasın, yanlış hatırlamıyorsam ben orada neydim? C miydim? C'ydim galiba yanlış hatırlamıyorsam.